Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Dynamike ile çift hesaplaşma oynayacağız. Gördüğünüz gibi Dynamike. Hadi o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, orayı yine her zamanki gibi kestim. sekiz bit var. Takım arkadaşımız sekiz bit. İsmi değişik bir şey yazmış. Okunmuyor.
Artık gidelim, yatalım.
Nokta gibi bir şey yapmış.
Oh yes be.
Şöyle.
Hadi bir gidelim bakalım, bakalım, bakalım.
Oraya Nito'yu alırız. Rahat alırız bence.
Aferin beni bak.
De bir tane daha hadi.
Aa, bir tane şey var. Hoppala.
Nito'nun peşine takıldım. Onu alırız.
Abla abla. Efendim kızım.
Evet, boğuyu aldım. Şuradan.
Oluyor mu?
Şurada, şurada, şurada.
Benimle oynar mısın?
Nito şurada. Hayır, öldüm.
Benim evim alabilir miyim?
Ben öldüm sekiz bit. Arkadaşım hala yaşıyor.
Tamam ama ikimizin evi bak.
Alsana onu ya.
Tamam.
Ha, beni bekliyor arkadaşlar. Ben alayım.
Gel bakalım kızım.
Bizimki de aynı olsun diye bekliyor.
Gel
Hadi.
baba.
Bir tamam.
Gel.
Geldim. Hadi bakalım.
Canım benim canım. Şimdi üstü de örteceğim.
Şuraya hop bam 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 biri bom bom bom.
Örteyim.
Top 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 ve öldürdüm. Wow, mükemmel. Bir daha oynayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başladım. Orayı yine kestim. Sıkılmayın. Çünkü video uzun sürecek. Hayır. Oha, Juju şeyin üstünden gidebiliyor mu suyun?
Anne. Bir şey söyleyeceğim da
Öldük. Öldük. Ölmedik. Tamam. Ölmedik. Şuradan kaçalım.
Yüzümü yıkadım.
Kaçalım. Kaçalım.
Ana yıkamadım.
Susun. Arkadaşlar. Kardeşim şey yaptı da. Ses geldi ya. Özür diliyorum. Şunu alalım. Al, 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 al. Oo. Aldım. Bibi yazmış ismini. Bakın şunu alırız.
Anne bu ne ya? Bu ne?
O güneş kremi sürme.
<coughs> Ölebilir takım arkadaşım.
Şunu silerim. Şunu silelim mi?
Kaç kaç oradan kaç. <coughs> Hadi hadi az kaldı.
Going
Hadi kaç ya. Tamam geldim. Hadi şuraya şimdi bir dakika.
Öldüm yine. Sık sık sık. <coughs> Hadi. Şunları öldür. Sık sık sık. Öldü öldü öldü. Hadi geldim. Şimdi hu hu hu. Evet öldü. Arkadaşım öldürdü. <coughs> Birinci olduk yine. Yine oynayalım. Videoyu burada kesiyorum arkadaşlar. Susun.
Ya dedim duymadı.
Ya evet arkadaşlar. Yine orayı kestim. Şöyle. Of. Evet. Hadi şunu alalım. Al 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 al. Hadi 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 hadi. Hop. Evet onu aldık. Onu al ana. Bastır, zorlayabilir birazcık bizi. Ama birazcık. O kadar çok zorlayamaz. Hayır hayır. Bu arkadaşını da olmuş. <coughs> Öldüm. <coughs> Maalesef öldüm arkadaşlar. sekiz bit yaşıyor. Hadi. Hadi kazanacağız hadi. Kaç öldük. Öldük arkadaşlar. Neyse. Bir şey olmaz. Oyun. Bu sefer şeyi açalım. Hadi.
Ama böyle olmuyor.
Oo.
Biriniz orada biriniz orada yetemiyor.
Arkadaşlar gördünüz mü arkadaşlar? Hadi açalım şunları. İnşallah efsane çıkar. Ender çıktı ya tüh. Şunu da alalım. Hadi o zaman başlayalım. Tekrardan. Bakalım bir görevlere neler varmış. Hadi başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hadi gidelim. Sütü çıktı arkadaşım.
Anne üç tane bir şey oldu.
Porco T O mu ne?
Anne üç tane bir şey oldu. Nedir? Bu ne?
Arkadaşlar kesmek zorunda kaldım. Bir sorun çıktı.
Uy.
Hayır hayır hayır, öldüm. Neyse üçüncü olduk. Hadi bakalım. Çıktık. Arkadaşlar kupamız çok az kaldı, hadi. üç yüz
Şuradan
altın alıyoruz.
Buralar
Hadi. Bir tur daha oynayalım. Evet arkadaşlar.
Ya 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 ya.
Orayı yine kestim.
Of.
Yine kestim orayı.
Ay.
Arkadaşlar bir sorun oldu. Kapatmak zorunda kaldım. Öldük zaten. Videoyu burada kapatacağım. Lütfen abone olun. Bu videoya çok uğraştım. Belki kötü sesler gelmiş olabilir. Onun için de tekrar özür diliyorum. İnşallah güzel olmuştur. Öbür bölümde, yani öbür videomuzda kupamızı şu şey alabiliriz. Şu üç yüz altını şeyi almak için çok geri gitmiş arkadaşlar, bir dakika.
Oraya takarsan düşüyor.
Hı. Şu şeyi almaya, şu üç yüz altına almaya çalışabiliriz şunu.
Ana bu kimin?
Hadi o zaman bay bay arkadaşlar.
Anneannemin olursa.
Öbür videoda görüşmek üzere.